Evet, hayırlı günler arkadaşlar. Bir soru soruldu bana. Gündemde zaten o var. TÜSİAD Başkanı'nın açıklamalarını doğru buluyor musunuz? Kafamız karıştı diyorlar. Herhangi bir hazırlık yapmadım. Siyasete de girmek istemiyorum. Ben şu andaki düşüncem Türkiye'de siyasetle meselelerin çözüleceğine inanmıyorum. Bir sistem var. Bu sistemde şöyle bir görevler silsilesi var ve buraya kim gelirse gelsin bir şekilde kendi etrafından insanları oraya yerleştiriyor. Ama partisi olur, ama akrabası olur. Ama benim felsefem yani işinin ehli insanları o göreve getirmek ki halk düzgün hizmet alsın, hızlı hizmet alsın, zarar görülmesin. Bir de ahlak, iş ahlakı. Yani bir afet olmadığı sürece bir şey yapılacak. Örnek veriyorum, daha önce bank yapılmış, park yapılmış, taş yapılmış. Bunları ilk önce zarar vermeden, yani bir önce planlama yapılır. Daha sonra bunlar sökülür ve işlemler yapılır. Bu Türkiye'mizde şöyle oluyor. Günü birlik, yani bugünü atlatalım, yarına bakarız anlayışıyla bu şu anda hakim maalesef. Böyle yapılan işler bazen çöpe gidiyor. Yolda örnek veriyorum çalışma oluyor. Asfaltı kırıyorlar. Ondan sonra işleri bitiyor. Tekrar asfaltlama yapılıyor ama yani çukur çukur oluyor. Araba oraya düştü mü dengesini kaybediyor. Düşmemek için işte kenardan gidiyor, diğer arabaya tehlike oluyor. Bu tür işleri görüyorum, deneyimliyorum. Ama bence bu işlerin nasıl olması lazım? Onu gayet diğer yolla bir seviyede dökecek şekilde ayarlaması lazım yapan kurumun. Hem o asfalttan para alıyor, boş babasının ayrına yapmıyor onu. Veya bozmuş düzgün olanı o kurumu denetleyeceğin. Artık belediye mi olur, devlet mi olur? Orası vatandaşın istediği gibi olmuyorsa, sıkıntı oluyorsa, çöküyorsa tekrar ona orayı yaptırtacaksın. Ama ülkemizde ben tabii Türkiye'nin her yerini bilemem. Ben mevcut görmüş olduğum yerleri sizlere anlatıyorum. Tabii düzgün olan işler de göze batmaz. Böyle de bir şey var. Ama eleştireceğiz. Eleştirmek demek kötülemek değildir arkadaşlar. Maalesef bizde siyasette de o var. Eleştirildiği zaman sanki onu kötülüyoruz. Ya kardeşim, insan burnun önünü göremez. Hiç kimse göremez. İnsan kendi içini de bilemez.
Yanlışlarını, kusurlarını kendi göremez. Kim görür? En yakınındaki arkadaşına sorsun, annesine sorsun. O der ona kusurlarını eğer kabul edebiliyorsa. Eleştirilere açık olacağız. Ama şu anda bakıyoruz öyle bir maalesef sadece AK Parti değil, bütün belediyelerde aynı. O yüzden ben siyasetle bir işin düzeleceğini ülkemizde düşünmüyorum. Konumuz tabii bu değil. Şimdi nereye gelmek istiyorum? Yani o konudaki fikirlerimi söyleyeceğim ama şu da var. Gerçekten doğaçlama konuşuyorum. Herhangi bir hazırlık, çalışma yapmıyorum. Aklıma ne geliyorsa kolaya kaçmıyorum. Böyle kendimi geliştirmek istiyorum. Şimdi TÜSİAD Başkanı'nın açıklamaları şöyle. Yani güzel şeylerden bahsetti. Tutuklamalar var diyor, gazeteciler vesaire. Burada suçlu olan gazeteciler de olabilir. Suçsuz olanlar da olabilir. Siyasetçilerin daha çok diyelim ki tutuklanmasından bahsetti. Gerçekten Zafer Partisi'nin diyelim ki Ümit Özdağ'ın tutuklanması, belediye başkanlarının tutuklanması. Yani bunlar tutuklanıyorsa bile TRT1'de yani veya YouTube'da devletin kurumlarının bunları, yani vatandaşın aklında hep soru işareti var. Bunlara baskı mı uyguluyor hükümet, gücü elinde bulundurmuş, bunları alıyor mu? Böyle şeyler var. Şimdi şöyle bir şey var. Yani AK Parti'ye yakın belediyeler ne bileyim illa ki onların içinde de yolsuzluklar, sıkıntılar vardır. Devletin kurumunda da vardır. Ama bunlar bastırılıyor veya duyurulmamaya da çalışılabiliyor. Güç kimin elindeyse. Tabii duyurmamak istiyor. İnfilale neden olabilir mi diye. Ama bizim aklımızda, vatandaşın aklında deli sorular kalıyor. Bunları da işin profesyoneli kimse videolar hazırlayarak bir sürü abuk subuk video reklam babında siz devletsiniz, bunu parasız veya parayla vatandaşların görmesini sağlayın. Televizyonda, telefonlarda devlet bandrolüyle bu işin doğrusu şudur diye açıklamada bulunun. Biz de oradan istifade edelim. Yani böyle bir şey yapılması lazım. Bir şeyler oluyor oluyor. Yayın yasağı da geliyor. Devletten öğrenecek. Devlet de açıklama yapamıyor. Bazı konularda geç kalıyor, suçluları bulamıyor vesaire. Bunlar zamanla unutulup gidiyor. Orada haklı ve TÜSİAD Başkanı'nın şu konuşması da var. Yani bunu da çok beğendim. Diyor ki biz diyor gelecek nesillere güzel bir Türkiye bırakmak hayalimiz var. Tabii duyduğum kadarıyla anayasada şirketlere kayyum atanma bazı şeyleri, durumları da var. Ondan sonra açıklama yaptı diyenler de var. Aynı zamanda önceden bu hükümeti alkışladıkları zaman da oluyordu. Belki o zaman başarılıydı. Ama her ne olursa olsun Cumhurbaşkanı'nın TÜSİAD Başkanı'na çok sert açıklamaları oldu ve çok büyütüyor hükümet. Yok bize darbe yapacaksınız, darbe yapacaksınız. Ya Ne bileyim yani ben bunları pek sağ ol Enes doğru bulmuyorum. Zaten darbe yapan ortada kimin ne olduğu. Bakıyorsun insanlar, şimdi aklıma gelen SMA hastaları var, yardım topluyorlar. Polisi var, jandarması var. Devletten izin almış yardım toplayabilir diye. Düşünün devlet yardım etsin. İşte bilmiyoruz işin arka tarafında devletin gücü yetmiyor ama yetiyor mu yetmiyor mu ama ben yadırgamıyorum. Yani itibardan tasarruf olmaz diye Recep Tayyip Erdoğan söyledi. Ama böyle hastalarımız varken de 3 tane TOGG şeye gittiler mesela. Bir kargo uçağı, 2 tane normal uçak yurt dışına gitti. Endonezya vesaire ülkelere. Bu paraları o SMA hastalarının birine verebilirdi diye düşünüyorum. Ondan sonra Kızılay Başkanı'nın mesela çocuğu birini ezdi. Daha önce başka ülkenin diyelim ki Cumhurbaşkanı'nın oğlu birini ezip vurdu yola gitti. Bir şeyler oluyor. Bunlar burada şimdi paralı insanlar, nüfuslu insanlar ne yapıyor? Para vererek, şey ederek vesaire işlerini çözmeye çalışıyorlar. Bu görünüyor, biz hissediyoruz. Yani güçlülerin, sözü geçenlerin ceza almadığı, dışarı çıkarıldığı vesaire şeyler. Ya onları da geçtim. Normal sıradan cinayet işleyen insanlar bile bir sefer iki sefer dışarıya çıkanları bile olmuş. Televizyon programına katıldı adam ya. 2 tane eşini öldürmüş. Doğru mudur, yalan mıdır bilmiyoruz. Bir devletten de herhangi duymadık bir şey. Gene dışarı çıkmış. Üçüncü evlenmesini düşünüyor. Evlenme programına çıkmıştı. Evet. Ben yani dinledim konuşmayı, belki de 3-4 sefer dinledim. Güzel konuşma ama tabii işin arka planlarında neler düşünüyorlar bilmiyorum ama şu cümlesi beni etkiledi TÜSİAD Başkanı'nın. Biz gelecek nesiller için güzel, adaletli, refah ekonomisi yüksek bir ülke bırakmak için çaba gösteriyoruz ve eksikleri, noksanları bildiğimiz kadar anlatmaya, aktarmaya çalışıyoruz. Bunu söylüyor. Hükümet de diyor ki senin işin bu değil, siyasi parti kur. Ya baba işte Cumhurbaşkanlığının, AK Parti hükümetinin anlamadığı şey. Her şeyi siz mi biliyorsunuz?
Yapmayın. Yani felsefe yapmak için edebiyat okuluna mı gitmek lazım? Asla. Hayat okulu insanlara bazen yetebiliyor. Evet, bunlar tamamen yoruma açıktır. Kimsenin kalbini kırmak istemiyorum. Kendimizi üzmemeye çalışıyoruz. Sıkıntılarımız var. Ne kadar halının altına süpürürseniz süpürün problemler var. Dediğim gibi bunları düzeltecek olan devlettir, devletin kurumlarıdır. Ama ümidim var mı? Yoktur. İnşallah yanılırım. Ama çaba göstermemezlik asla yapmıyorum. Bildiğim, gördüğüm, düşündüğüm bir şey varsa onu da sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ama şu anda konuşmalarımıza dikkat ediyoruz. Yani şu anda eleştiri babında sıkıntı var. Eleştiri yapıldığı zaman hükümet olsun veya bazı kurumları tutuklanabiliyor insanlar maalesef. O yüzden laflarımıza, sözlerimize dikkat ediyoruz. Gene ona rağmen yazılı olarak da bu videoları hazırlamıyorum. Şu anda zaten çok bir takipçimiz yok. Pek gündem olacağını da zannetmiyorum. Sadece böyle aklımdaki, zihnimdeki bana göre düşüncelerimi sizlere aktarıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.